Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere HiveOS işletim sistemi üzerinden Watchdog olayını anlatacağım. Rigimizde Watchdog'u nasıl aktif edebiliriz, Watchdog ne işe yarar ve Watchdog'un yararlarını size anlatacağım. İlk olarak bu videoyu izleme, izlemesi gereken kişiler riginde problem olanlar, riginde crash yiyenler, riginde hash kaybedenler ve rigin, rigini bak rigini gözetleyemeyenler, yani başka bir işle uğraşıp rigi hep kontrol edemeyenler için Watchdog kesinlikle çözüm. Watch, ilk olarak Watchdog açmak için rigimizin içine girip, yani çalışan içine girip şurada Hashrate Watchdog diye bir kısım var, bir köpek logolu. Buraya dokunarak ilk olarak şunu off haldeydi. Bu off'u on hale, yani çalışır duruma gelin. Şimdi Watchdog nedir? İlk olarak burada miner restart after. Şimdi bu diyor ki eğer şimdi bunun başka bir olayı var. İlk olarak şunu göstereceğim size. Şimdi mesela biz bu rigde M B Miner ve LOL Miner çalıştırıyoruz. Ve LOL Miner'da yüz elli dört hash, M B Miner'da otuz bir hash. M B Miner'lı olan karta ben dokunmayacağım. O tek kart. Zaten o güzel çalışıyor. Ama dört, dört gigabaytlık diğer kartlar, mesela şu kart bazen sorun çıkıp çıkıp crash attırabiliyor miner'a ve tüm diğer dört gigabaytlık kartlar, yani LOL Miner duruyor. Bu durumda ne yapmalıyız? Bu durumda Watchdog'u burada aktif ettiğimizde aşağıda şurada LOL Miner'a şimdi yüz elli dört hash yazıyor burada ya. Ben de buraya yüz elli hash yaptım. Yani eğer LOL Miner yüz elli hash rate yani aşağısına inerse iki dakika sonra miner'ı yeniden başlatıyoruz. Yani miner restart oluyor. Eğer restart atıp, yani yeniden başladığında miner bu kart tekrar çalışmazsa, dört dakika sonra tekrar çalışmıyorsa dört dakika sonra komple rig'i kap-, rig'i kapatıp, kapatıp M B Miner'da dahil, yani komple rig bilgisayar tekrardan başlayıp mining, miner'lar açılacak, mining'e başlayacak kartlar. Ee, şimdi burada bu da var. Reboot if lay, yani bu lay olayı nedir? Şu lay olayı şu. Load average, yani yükleme ortalaması. Sisteminiz kaç dakika için ne kadar yükleniyor? Evet, şimdi burada görüyorsunuz sıfır nokta otuz iki, yirmi sekiz ve on altı var. Bu diyor ki yani bir dakikaya yakın bir sürede senin sistemin açılıyor. Eğer sistemin, şimdi burada önerilen yirmi beş diyor. Eğer sistemin yirmi beş dakikadan fazla bir süre açılmazsa yine sistemi tekrar başla.
Minimum A S R. Bu A S R ne? Bu A S R share, yani kartlarımızın çalışma oranı. Eğer kartlarımız yüzde, mesela buraya doksan sekiz yazarsak, eğer kartlarımız yüzde doksan sekizden aşağıya bir yüzde doksan sekizden aş-, aşağıya düşerse, yani share'lar, hatalı share, yani hatalı çalışma mı ne diyeyim, share, ben öyle biliyorum, share yüzde doksan sekizden aşağı yaparsa rig'i yeniden başlatacak. Ve bu da yeni bir özellik, with the share time. Bu yani bir ekran kartının iş, yani bir işçinin kaç dakikada bir bir iş aldığına dair bir özellik. Bunu aktif etmeyin bence. Çünkü eğer bir, bir dakikada yaparsan, bir dakikada rigimiz bir iş almazsa tekrar yeniden başlatacak. Burada reboot if G P U is offline, yani eğer bir ekran kartımız düşerse offline gözüküyor ya da hiç gözükmezse rig'i yeniden başlatma açık. Ve don't reboot if internet is lost, ve bu diyor ki eğer internetimiz giderse rig'i yeniden başlatma. Çünkü internet gelince zaten miner'ımız çalışmaya devam edecek. Bu da with the power var. Bunu aktif etmiyorum ben. Çünkü biz overclock kullanıyoruz zaten. Bizim aşağı yukarı yüzde beş, yüzde beş artı eksi daha fazla daha az harcayabilir power. O yüzden bunu overclock kullanmayanlar kullanabilir ama pek öyle bir olduğuna sanmıyorum. Mesela altı yüz watt ile bin iki yüz watt yaparsak rigimiz altı yüz watt'ın aşağısına inerse tekrar başlatılacak. bin iki yüz watt'ın üstüne çıkarsa yine tekrar başlatılacak. Bence bu boş bir olay, o yüzden hiç aktif etmenize gerek yok. Tekrar bir özet geçeyim. Ee, eğer bir ekran kartımız düşerse, LOL Miner'da LOL Miner yüz elli M H'ın altına düşerse, yani bir ekran kartımız çalışmazsa iki dakika sonra miner'da reset, res-, res-, restart atıyor. Miner restart olduğunda sorun düzelmezse dört dakika sonra rig'i tekrardan başlatıyor. Eğer riginiz yirmi beş dakika içinde yüklenmezse rig'e yine restart atıyor. Eğer yüzde doksan sekizin aşağısında hat-, hatalı share olursa rig'i yeniden tekrar başlatıyor. Ee, eğer bir ekran kartımız düşerse yeniden başlatıyor, yani offline olursa. İnternetimiz giderse rig'i yeniden başlatmasına gerek yok. Bence öyle internet gelince zaten restart eder kendisini. Ee, Power'a gerek yok. M B Miner'da diyeceğim hiçbir şey yok. Çünkü kartım çok güzel. LOL Miner'daki bir kartım sorun var. Ben sadece bu videoyu size anlatmak için çektim. Umarım beni anlamışsınızdır. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Türkçem için çok özür dilerim. Yurt dışında yaşayan biriyim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İyi günler, bol kazançlar dilerim.